Biz yanınızda olacağız zaten. Bu iki tane taşı öncelikle birbirine yapıştıracağız. Aralarına yapıştırıcı süreceğiz. Daha sonrasında böyle çam ağaçları aldık. Yeni 2023'e girmiştik. Ailelerimize hediye olur hem. Sonra böyle küçük biblolarımız var. Bu bibloları da çam ağacına yapıştıracağız. Sonra biraz daha kavanozda yüksek kalması için bunları da yapıştırıp kavanozlarımıza yapıştıracağız tekrar. Bayağı yapıştırma işlemini seviyorsunuz. Evet. Sonra içine simler atacağız.
Benim kartım var. Benim kartımın içinde var ama yeşil yeşil.
Simler.
Ben de yeşil.
İkisinden de atacağız, tamam mı? Sonra su dolduracağız.
Ben de yeşil.
Karıştırıp kavanoz kapaklarını kapatacağız. Sonra ters çevirip salladığımızda kar küremiz hazır olacak. Suyumuzu dolduralım kavanozumuza.
Evet. O makasla vakit kalırsa en son altlarına kurdele yapacaktık ya. Onu kesip yapacağız.
Hadi bundan sim dök bakalım birazcık içine, kar olacak onlar. Aferin. Bir tane de bundan. Dur birazcık alalım. Şöyle elimizle mi alsak ne var? Kaşıkla olmuyor. Elimizle alalım hadi. Elini al sen. Evet. Hadi at bakalım suyun içine. Tamam. Şimdi bunu karıştıralım. Tut bakalım Mevacığım. Karıştır, karıştır, karıştır sen. Çok güzel karıştır. Aferin sana.
Efendim?
Şöyle karıştıralım.
Şimdi ona öğretmenin karar verdi. Buranın patronu. Bizim evde patronumuz zaten.
Şöyle koyalım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?